Herkese selamlar. Rukiş'in Güncesi kanalına hoş geldiniz. Ee, evimizin genelinde bir boya var bu hafta. Boya badana yapıyoruz. Atölyemin son halini göstermek istiyorum size. İplerim. Atölyem boş. Griyi boyadık. Ee, gelin teli deniyor bu renge. Işıktan çok belli olmuyor. Bitmiş halinde inşallah atacağım size. Böyle her yer her yerde nasıl toplanacak hiç bilmiyorum. Ama inşallah çok güzel olacak. Bütün malzemeler ortalıkta. İpler poşette. Raflarım şuracıklarda. Olsun, sağlık olsun. İnşallah temizleyip yerleştireceğim. Baya baya yerleştim sayılır tekrar atölyeye. Işıklandırma yaptım. Köşem. Yine ufak tefek eksiklerim kaldı. Onları yerleştirmeye çalışıyorum. Bu arada boyadan haberim vardı. Ben evde değildim. Eşim ve ustalar yaptı boyayı ama simler sürpriz oldu. Sağ olsun eşim çok sevdiğimi biliyor. Boyanın içine sim atmış. Şöyle göstereyim. Çok hoşuma gitti. A yüz birden şöyle küçük aparatlar almıştım kendime. Onları da yerleştireyim şöyle kutuma. Bu ayraçlar benim çok işime yarıyor. Bunlar saç örgüsü içinmiş. Deneyeceğim mutlaka. Bu büyük iğnelere ihtiyacım vardı. Bunlarla da pompon yapılıyormuş. Bu arada e, özellikle söylüyorum, çok alıp almamak konusunda kararsızdım ama tığlara bayıldım. Aşırı rahat, ip tutmuyor. Numaraları da e, boy boy. Bakayım iki buçuk, üç, üç buçuk, dört numara olarak. Dediğim gibi örümü çok güzel. Çok rahat örülüyor. Onlar da arkadaşlarının yanında yerini alsın. Bu arada e, böyle renk renk motifler yaptım. Bunların anlatımını yapacağım inşallah size. Bunlarla ilgili e, bir planım var. Bir süslemede kullanmayı düşünüyorum. Renklerim çok tatlı. Hardal, gri, krem, yavru ağzı, fuşya. Şöyle göstereyim.
Bu e, simli sakallı ip. Bundan şöyle bir kare parça yapıp supla gibi kullanmayı düşünmüştüm. Bir ara başlamıştım ama e, o kutunun içinden, aparatların çıktığı kutunun içinden bu başlıklardan da çıktı. Hep ilmeklerim kaçardı ucundan. Bunları taktım. Çok rahat oluyor. Tekrar şöyle bir yerleştirme yaptım iplerime. Bu arada çantalarım. Kendi emeğim. Bu koton makrame. Bu da kağıt ipten ördüğüm sırt çantam. Ufak tefek e, atölyede başka yenilikler var. Onları da göstermek istiyorum. Ama bu arada bunlar için ayrı bir video çekeceğim ama anneciğimin el emeği çok hoşuma gitti. Pembe her zaman beni cezbeder. Sağ olsun bildiği için de bana böyle pembiş beyaz bir kutu yapmış. Ben de kutumun içine böyle artan minik minik iplerimi doldurdum. Bu ipleri e, artan iplerimi çok seviyorum. Böyle toka yaparken, amigurumi, işte süsleme falan yaparken onlar çok faydası oluyor bana. Rengarenkler. Çok tatlı. Şöyle yandan da göstereyim. Tabii ki kahvesiz olmaz. Kahvem de yanımda. Ee, size bu çantalarımın yapımını inşallah anlatacağım. Şöyle kart koyma gözüm var. İki tane. Telefon. Para. Bu şekilde siyah simli iplikten de yapmıştım. Bu da simli ip. Toprak rengi gibi bir renk. Hoş duruyor. Bu da siyah simli. Evet. Kartlık yerlere. Bunun ayrıntılı yapımını inşallah paylaşacağım ilerleyen günlerde. Şimdi dediğim gibi e, renkli motiflerimle aklımdan geçen bir projem var. İnşallah önce onu anlatacağım. Burası atölyeme çıkan, yani üst kata çıkan merdivenlerim. Bu köşe, bu duvarlar hep boştu. Hep istiyordum şöyle bir renklendireyim diye. Ee, tavanlarımda lambiri. O yüzden ahşap çerçeve ve raflık böyle bu şekilde süsleme yaptık. Yani yeni taşınmış kadar yorulduk ama çok şükür yorulduğumuza değiyor. Rabbim ağız sağlığıyla oturmak, misafir ağırlamak nasip etsin inşallah.
Annem çok güzel ahşap boyama yapar. Bu da bana yaptığı küçük sandığım. Çift taraflı açılıyor. Yine pembe. Her zamanki gibi. Tek tarafını da açacağım. Diğer tarafı da üç gözlü. Böyle küçük dikiş malzemelerimi koydum bu kutumun içine. Hepsi anneciğimin el emeği. Daha annemin e, yapıp bana hediye ettiği bir sürü bu şekilde kutularım, e, süsleme eşyalarım falan var. Zaman içinde inşallah bunların hepsini tek tek göstereceğim size. Fikir olması amaçlı gösteriyorum. Hani e, olur ya bir yerde bunun ham maddesini gördüğünüz zaman ha ne olur ne işe yarar dediğinizde çok kullanışlı oluyor. Özellikle benim gibi hobi çalışan arkadaşlar için e, çok toparlayıcı bir ürün. Çok seviyorum ben kutuları. Bu da yine annemin benim için yaptığı bir kutu. Burada da kurdelelerim, tüylerim, misinalarım, kurdelelerim. Böyle iki çekmece. Üstü de üç bölmeli raf olarak. Bu arada e, ilerleyen zamanlarda size patik de yapmak istiyorum. Babet patik. Ben e, patiklerimin süslemelerini kendim yapıyorum. Hazır kullanmıyorum. Onları da inşallah tek tek anlatacağım size. Yine patik tavanlarım. Numara numara. Patik yapımında kullandığım boncuklarım. Renkli cam boncuklarım ve pullarım var. Hemen hemen her renkten mevcut. Çünkü çok fazla dışarı çıkamadığım için bunları bu şekilde temin edip elimin altında hemen siparişim olduğu zaman rahat rahat yapabilmek için hazırda tutuyorum. Kutuları düzenlerken oğluma bebekken yaptığım tabanlıklı köpekli patikleri buldum. Çok yememişti ama olsun, benim için yeterli. Hatıra olarak saklıyorum. Onları da burada dekoratif amaçlı kullanacağım. Çantalarım ışıl ışıl. Siz de görüyorsunuz. Sizinle sohbet etmeyi özlemişim. İnşallah yeni örgü, yemek, hobi videolarımda görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.